Bu videoda fırça darbesi tekniğinin nasıl uygulandığı gösterilmektedir. Bu yüzey dokusu Baumit CreativTop Trend veya Baumit CreativTop Fine ürünleriyle elde edilebilmektedir. Bu uygulamada ihtiyacınız olan gereçler bir çelik mala, bir kesik mala ve bir adet fırçadır. Baumit CreativTop çelik malayla istenilen katman kalınlığında çekilir. Ardından Baumit CreativTop katı henüz yaşken paslanmaz çelik malayla yüzeye istenen sıva dokusu verilir. Son olarak henüz yaş olan yüzey su atma fırçasıyla ıslatılır. Baumit CreativTop için Baumit Life renk tonları da mevcuttur. Püskürtme tekniği, mala tekniği, fırça darbesi tekniği, delikli rulo tekniği. Baumit, ileriye yönelik fikirler.